Herkese selamlar arkadaşlar. Aradığım bulduğum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Rise of the Tomb Raider oyununa Türkçe yama nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim. İsterseniz gelin hemen başlayalım. İlk öncelikle oyunumuzun dosya konumunu açmamız gerekiyor. Eğer Steam'den indirdiyseniz Steam kütüphanenize gelip oyuna sağ tıklayın, yönete basın. Buradan yerel dosyalara göz at deyin ve oyunun dosya konumunu açın. Ben Epic'ten indirdim. Epic'ten indirenler için de Epic Games Launcher'ı açın, kütüphaneye girin. Buradan bu şekilde gözüküyorsa buradaki 3 noktaya, eğer böyle gözüküyorsa oyunun sağ altındaki 3 noktaya basın, yönete tıklayın. Buradan yükleme kısmından şu ikona basarsanız dosya konumu açılacaktır. Şimdi sonra size aşağıda verdiğim linkten Mega veya Drive linkinden buradan indirin. Yamayı indirdikten sonra bu dosyaya tıklayın. Burada şimdi 6 tane dosya var gördüğünüz üzere. Bu iki dosya oyun klasörümüzde mevcut. Bunları yedekleyeceğiz. Bunları yedeklemek için masa üstünde bir klasör açıyorum. Yedek isminde. Bu klasörü şöyle açalım. Şöyle küçültelim şuraya. Şimdi Big File English 3 tane 0. O dosyayı bulalım. Biraz aşağıda. Şurada CTRL-C, CTRL-V yaptım. Bunu yedekledim. Bir de bunu yedekleyeceğiz. Big File Update 2 milyon galiba. Tiger. Şurada CTRL-C, CTRL-V yaptım. Bunları yedekledim. Sonra bu yedek klasörünü kapatıyorum. Buradaki indirdiğimiz yama klasöründeki yama sıkıştırılmış zip'teki bu dosyaların hepsini oyunun ana klasörüne atıyorum. Bunun biraz yüklenmesini bekliyorum çünkü biraz yüksek boyutlu bir dosya. Burayı hemen hızlandırayım arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz üzere bu tamamlandı. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Bunu kapatabilirim. Şimdi değiştirdikten sonra Rise of the Tomb Raider'a giriyorum. Çift tıklıyorum. Oyunun ekranının gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Burada size şimdi yamayı nasıl aktifleştirebileceğinizi göstereceğim. Play'e basıyorum. Oyun açılıyor. Açılsın. Şimdi oyunumuz açıldı. Oyunumuz açıldıktan sonra Options kısmına giriyorum. Buradan Audio and Languages kısmına giriyorum. Şimdi Türkçe yama arkadaşlar Rusça'da kurulu. Buradan eğer siz Voice Over Language'den Türkçeyi seçerseniz Rusça seslendirme olacaktır. Bu isterseniz İngilizce'de kalabilir. Text Language'i Türkçe yapıyorsunuz. Altyazıların Türkçe olması için bunu Türkçe yaptım. Subtitles'ı da On with Color yaparsanız iki karakter konuşursa renkleri farklı olur altyazıların. On without Color yaparsanız renkleri aynı olur iki karakter konuşunca altyazıların. Bunu On with Color yapın. Sonrasında back deyin. Yes deyin. Şimdi oyun gördüğünüz üzere Türkçe oldu. Şurada pazar yeri diye bir yer var. Pazar yerinde gördüğünüz üzere Rusça oldu. Pazar yerine girecekseniz, burayı kullanacaksanız seçeneklerden dil kısmından bunu tekrar İngilizce yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Oyun bu şekilde. Text language'i Türkçe yapın. Altındakini on with color yapın. Devam ettiğin şimdi göreceksiniz. Alt yazılarımız çalışıyor olacak.
The trail leads up the mountain.
Bakın altyazılarımız çalışıyor. Şimdi iki karakterin konuşmasını bakalım.
We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
All right, let's take it easy here.
Şu anda gördüğünüz üzere şimdi konuşacaklar.
This wind is crazy.
We just need to keep moving.
Bakın iki karakter de konuşunca renkleri farklı oldu. Bu şekilde oyunu Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz.
Hey, even if we don't find anything up here, your dad would be proud.
Umarım video işinize yaramıştır.
I know.
Şimdi bir şeyden daha bahsedeyim. Sorun yaşayanlar olduysa. Eğer yamayı kurduktan sonra sorun yaşıyorsanız, oyuna giremiyorsanız yapmanız gereken basit. Şu yedek aldığımız dosyaları, şu iki dosyayı oyunun ana klasörüne yamayı kurarken attığımız gibi şuradan yönet diyelim. Şu ana konumunu açtığınızda eski yedek aldığımız şeyleri buraya atarsanız herhangi bir sorun yaşıyorsanız İngilizceye geri döndürebilirsiniz. Bu şekilde de sorunu çözebilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım oyunu Türkçe güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kafanıza bir şey takılırsa yorum atın arkadaşlar. Yorumların hepsine birkaç saat içerisinde geri dönüş sağlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.